İstanbul'da bir şahıs yol tartışması yaşadığı bir gaziye, "Ey gazi sen evinde otur. Gazi olman beni ilgilendirmiyor" dedi.
Çekti ya. Ben sana lan dedim evladım. Bir dakika hanımefendi.
Sen tehdit ediyorsun.
Tehdit etmedim.
Sen tehdit ediyorsun.
O tehdit etti önce beni.
Seni tehdit etme. Çık arabana bin. Arabana bin. Sen polislerle uğraşacaksın şimdi.
Ben zaten polisim hanımefendi.
Biz de polis abimiz var, şimdi gelecek Yunus var.
Kimliğimi göstereyim mi? Ben de özel harekatçıyım.
Aa, göster kartını.
Bana yalan mı söylüyorsun?
Oradaysan senin serviste ne işin var?
Ben gaziyim hanımefendi. Gel buraya gel.
Gazi.
Gel, gel gör o zaman gel.
Gazi sen evde otur. Git bana bir şey anlatma.
Burada hanımefendi.
Akşam kendin anlatırsın.
Gaziyim ben, bak burada.
Gazi sen beni ilgilendirmiyor.
Özel harekatçıyım ben.
Yürü. Özel hareketmiş. Özel hareket servis mi çeker be? Sen kimi
İstediğin yere kadar şikayet et.